Merhaba değerli arkadaşlar, haftanın ikinci videosunda tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Kısa vadede yükselme sinyali veren hisseleri tespit etmeye çalışacağız. Teknik göstergelere göre belirli filtreler kullanarak. Videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz sevinirim. İlaveten arkadaşlar gelin şöyle yapalım. Bir kısa borsa analiziyle başlayıp sonra taramalarımıza geçelim arkadaşlar. Hadi. Şimdi borsa tarafında şurada şöyle bir kırılımımız gerçekleşti. Bu güzel oldu bizim için. Yani şurada kırılım gerçekleşti, geldi, onayı aldı, ilerledi. Şu an şöyle bir dinlenme aşamasında zaten e, baktığımızda stokastik R S I da artık yavaş yavaş böyle e, şeye gelmiş durumda. Yani sinyalleri vermeye başlamış durumda diyebiliriz arkadaşlar. Ee, yani burası bir dinlenme, ufak bir e, düzeltmenin e, olabileceği bir kısım olabilir. Mesela işte ortalamalara baktığımız zaman e, bizim için şurası yani dokuz bin dört yüz doksan beş seviyesi e, ilk destek noktası arkadaşlar. Buna göre takip edebiliriz. Buranın altına düşmediği sürece e, dinlenme ve sonra devamında tekrar ben şuralara doğru yani on bir bin iki yüzlere doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Özellikle Ee, yani bu ay faiz indirimi olur mu bilmiyorum ama e, bu ay yine bir sinyal verilebilir diye düşünüyorum. Sinyalle beraber ilaveten e, bir faiz indirimi söz konusu da olursa buradaki hareketlenmenin hızlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Deyip gelin e, taramalarımıza geçelim. Bakın arkadaşlar burada bir ilk taramamızı stokastik R S I ile yapıyor olacağız. Şimdi burada stokastik R S I'da filtrelere baktığım zaman e, neyi görüyorum arkadaşlar? Bir, stokastik D otuzdan küçük olsun istiyorum. K, D'yi yukarı kessin istiyorum. Stokastik R S I hızlı yavaşı yukarı kessin istiyorum. Yani üç tane stokastik gör, e, gösterge kullanıyorum. Bir de hacim kullanıyorum arkadaşlar. Bunlarla beraber elimizde e, sadece üç tane hisse kalıyor. Bakın bu üç hisseye gelin şöyle bir bakalım. V R G Y O. Yani muazzam bir çakılma söz konusu. Bakın görüyor musunuz? Yani on altı kırklardan iki altmışlara kadar bir düşüş söz konusu. Zaten bu hisseyle ilgili dönüp bir şey yapmaya gerek yok. Üzücü bir tablo. İkinci hissemiz e, Karsan arkadaşlar. E, Karsan'da da bakın şurada çizgiyi çekmişiz daha öncesinde. Buranın altına düşerse çakılır diye düşmüş ve çakılmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. E, şunu kaldıralım artık, geçmiş göstergeler bunlar. E, Peki bu dönem içerisinde baktığımızda M A C D pozitife dönmeye çalışıyor. Stokastik R S I pozitife dönmüş. Fisher tarafında pozitife dönüş, pozitif pozisyonda olduğunu görüyoruz. R S I pozitif. Bunlar güzel sinyaller. Ee, şimdi onun dışında şuna bakalım. Ortalamalar bizim için direnç. Ee, henüz buralarda daha net sinyalleri e, görememişiz arkadaşlar. O yüzden Karsan benim için bir soru işareti. Gelin Baydöner'le ne yapalım, devam edelim. Peki Baydöner'e baktığımız zaman stokastik R S I, R S I e, ve Fisher tarafında e, henüz pozitife dönmemiş galiba Fisher'da. Şöyle büyüteceğim. Evet, dönmemiş. M A C D tarafında pozitifiz. Hacimdeki güçlenme güzel. Bu bizim için güzel bir sinyal ve baktığımız zaman otuz dokuz direncini daha önceden koymuşum arkadaşlar. Ee, buraya kadar aslında bir hedefleme olabilir mi? Olabilir. Söz konusu olabilir arkadaşlar. Peki gelin şöyle bakalım. Evet, yani yirmi ve elli günlük ortalamaların kırıldığını görüyoruz. Bu güzel bir sinyal. Süper trendin ala döndüğünü, beş yirminin aldı olduğunu, Ichimoku'da e, kararsızlık alanında olduğumuzu ve Bollinger üst bandı da kırdığını görüyoruz arkadaşlar. O zaman Baydöner bizim için listeye dahil olacak ilk hisse diyebiliriz kısa vade için arkadaşlar. Bu bizim için güzel bir sinyal. Peki destek direnç noktasına da bakalım. E, destek direnç noktasına baktığımızda da aslında ilk olarak yirmi doksan üç ve yirmi elli seviyelerini görüyoruz. Buraları takip edebiliriz. yirmi doksan üç, yirmi elli arkadaşlar. Buralar bizim e, destek noktalarımız. Direnç olarak da yirmi iki elli sekiz ve yirmi beş altmış bir seviyesi bizim için direnç olacak arkadaşlar. Bu seviyelere göre Baydöner takip edilebilir. üç tane hisseden bir tane hisseyi yakaladık. Şimdi gelelim e, diğer taramamıza. Onu da Bollinger üzerinden yapacağım ve burada da bakın üç tane hisse yakalayacağım yine. Üçünde de teknik derecelendirmenin güçlü aldı olduğunu görüyorum. Şu stokastikte hızlıca bir şeye bakayım. Bakın burada da arkadaşlar e, Baydöner'e al demiş, diğerlerine teknik derecelendirme sat demiş. Bu da bizim için güzel bir validasyon oldu diyelim. O zaman gelin ne yapalım? A N S G R ile startı verelim arkadaşlar. A N S G R tarafında ne görüyoruz? Hacimde güçlenme, stokastik R S I'nin biraz yüksek olduğunu, R S I'nin biraz böyle yetmiş seviyelerine doğru geldiğini görüyorum. Burada bir dinlenme söz konusu olabilir ama genel olarak gidişatın özellikle şu tabloda, şunu çizeyim, bir çanak oluşumuna doğru gittiğini söylemek mümkün arkadaşlar. Bu anlamda yüz yirmi bir hedef seviyesi takip edilecektir diyebiliriz Anadolu Sigorta için. E, ama burada tabii dediğim gibi bir e, düzeltme beklenebilir mi? Çünkü stokastik R S I çok yüksek. E, baktığımızda M A C D'si pozitif.
E, Fisher pozitif alanda ama R S I ve stokastik R S I bende bir soru işareti oluşturdu, onu söyleyeyim arkadaşlar. Gelin bir de şuradan şöyle bir trendi oluşturalım. Evet, bu da güzel bir sinyal aslında. E, onayı almış gibi görünüyor. Bir hareket kısa vadede gelebilir. E, Ichimoku pozitif, Bollinger üst bandı kırmış, beş yirmi pozitif alanda, süper trend al demiş, ortalamaların üzerindeyiz. Yani kısa vadede bir hareket görebiliriz ama karı gördükten sonra da çıkıp aslında bence kar realizasyonuyla düzeltmeyi bekleyip tekrar alınabilir bir hisse gibi görünüyor. Ee, şunu da belirtelim, ee, bakalım. Ee, doksan seksen iki destek seviyesi, doksan seksen iki destek seviyesi olarak bizim dikkatimizi çekiyor. Peki direnç olarak biz nereyi görebiliriz? Direnç olarak da gelin, e, şöyle bir bakalım, e, yakalayabileceğimiz bir direnç seviyesi daha öncelerden böyle çok, e, bariz, e, dest-, evet, yani şuralar belki bir tık bizim için doksan dokuz yetmiş direnç oluşturabilir arkadaşlar. Ben A N S G R'yi de yine listeme alacağım ama dediğim gibi e, bana biraz şöyle geldiyse, yani bir kısa vadede bir hareket yapıp bir düzeltmeye gidecek, sonrasında tekrar harekete geçecek gibi ön görüyorum arkadaşlar. Bu sadece bir tahmin tabii ki. E, bunları söylemek çok kolay şeyler değil açıkçası, bir tahmin. E, Ulaş baktığımızda ciddi anlamda yükselmiş. Göstergelerde Fisher, R S I ve stokastik R S I çok yüksek. Bir düzeltme beklediğim hisselerden biri olacak ama şunu söyleyeyim, mesela bakın arkadaşlar, şurada sinyali vermişim. Düşeni kırmış demişim. yirmi bir seviyesinden otuz dört seviyesine gelmiş. Yani yüzde altmışın üzerinde bir kazanç on yedi Eylül'den bugüne. iki ayda yüzde altmışın üzerinde bir kazanç. Yani eminim bunu Twitter'da da duyurmuşumdur. Daha önceki taramalarda da çıkmıştır arkadaşlar. O yüzden bakın, bu sinyalleri takip etmek bizim için önemli. Ama şu an listeme ne yapmayacağım? Almayacağım. Maçko, e, beni takip edenler bilir. Ortak uygulaması kullanıyorum. Ortak uygulamasındaki portföyümde yer alıyor Maçko. O uygulama üzerinde de, hani bu bir reklam, e, tanıtımı değil, onu söyleyeyim. Uygulama üzerinde de şu, ama yani şöyle, e, reklam tanıtımı değil ama e, bence kullanmanızı da tavsiye ederim. Çünkü şöyle bir güzel bir özellik, onu anlatacağım. Benim portföyümü görebiliyorsunuz. Beni takip ediyorsunuz. Orada da adım hissediyoruz. Beni takip ediyorsunuz. Portföyümde hangi hisseler var? Hangilerini aldım, sattım vesaire. Bunların hepsini görebiliyorsunuz. E, Maçko'da da benim hisse, hissede olduğumu göreceksiniz zaten. Yani öyle söyleyeyim. E, o yüzden mutlaka kullanın. Maçko tarafında da arkadaşlar, e, bakın şurada düşeni kırmış. Zaten bu yüzden almışım. Bir de iyi bir bilanço gelmişti. seksen dokuzdan yüz beşlere kadar ne oldu arkadaşlar? E, yükseldi.
Yani bu, bu da bize yine şöyle bir çanak oluşumuna doğru yüz yirmi dörde doğru bir hedefle gidiyor diyebiliriz yani, öyle söyleyeyim. Sinyaller güzel, sinyaller pozitif açıkçası. Ee, ama yine burada da stokastik R S I, e, işte Fisher, e, R S I çok yükselmiş durumda. Bizim için artık sinyaller, e, düzeltme sinyalleri başladı diyebiliriz. O yüzden listeye dahil etmeyeceğim. Ben de yavaştan hatta, e, belki çıkarım bu hafta hisseden de. Çünkü yavaş yavaş artık, e, bir düzeltme sinyali geliyor hissede. Onu da belirteyim. Peki gün sonunda arkadaşlar bir tane hisse stokastik R S I'dan, bir tane hisse Bollinger'dan yakaladık ve toplamda iki tane hisse Baydöner ve Anadolu Sigorta ile yolumuza devam edeceğiz. Son olarak Bollinger'da ne kullanmışız? Üst bandı kırsın demişiz. Üstel hareketli ortalama ellinin iki yüzden büyük olmasını, teknik derecelendirmede güçlü alı görelim demişiz. Göreceli hacmi de bir nokta ikiden büyük olsun demişiz. dört tane kriterle bir tane hisse tespit ettik arkadaşlar. Baydöner ve Anadolu Sigorta hayırlı olsun.